Kardeşler, benim doğumum, erkek kadın olmam, evleneceğim zaman, hacca gideceğim zaman, hastalanacağım zaman, öleceğim zaman, her şey kaderde yazılı da, bana Allah'ın verdiği çocuk kader dışı mı? Ne zaman anne baba olacağım, çocuğumun kız veya erkek olması, çocuğumun kıvırcık saçlı veya düz saçlı olması, esmer ya da sarışın olması, çocuğumun yaramaz olması, uslu olması, çocuğuma ait bütün ayrıntılar bir baba olarak, bir anne olarak bana doldurtulan bir formdaki sorularda verdiğim cevaplara göre mi belirleniyor? Anne baba doğumdan önce bir hastanede sipariş üzerine mi çocuk alıyorlar? Hadi tüp bebekle cinsiyet seçimi yaptık. Diğerlerini nereden seçtik? Hayır. Yüzde yüz çocuk kaderin sonucudur. Kadere iman eden, ki mümin olmak başka türlü mümkün değil, çocuğun da kader olduğuna iman etmek zorundadır. Evlenirken hangi kadınla, hangi erkekle evleneceğim de kaderimde vardı. Biz aşık olmuştuk hani, geç o edebiyatları, ne aşık olmuştun ya. Bin tane aynısından görmüştün de, ölü müydün o zaman, gözün mü kördü, niye aşık olmadın da sonunda kazara arabadan inerken filan düğünde gördün de birden aşık oldun. Kaderde yazan karşına çıkmadıkça ağaç gibi görmüştün gerisini. Karşına kaderde yazılan çıkınca, tıraşsız mıraşsız işçi kıyafetleriyle olduğu halde aşık olmuştun o gün. Biz Rabbimizin kaderinin mahkumlarıyız. Kaderimizde yazılanı uyguluyoruz. Üzerimize düşeni yaparsak günahkar olmuyoruz. Üzerimize düşeni yapmadan kader gelir bizi bulursa tembelliğimizin bedelini ödüyoruz. Hayatın anlamı başka bir şey yok. Dolayısıyla kardeşler, Çocuklarımız kaderin önümüze koyduğu sonuçlardır. Biz de annelerimizin, babalarımızın önüne onların kaderinin sonucu olarak konduk. Herhangi birimiz annesi veya babasının seçeneği değildir. Bizim çocuklarımız da bizim seçeneklerimiz değildir. Ne cinsiyetlerine, ne tiplerine, ne ahlaklarına hiçbir şekilde bizim müdahalemiz yoktur. Kuru temenniler vardır sadece. Keşke şöyle olsa, şöyle isterim deyivermişizdir. Biz dedik, uçtu gitti o sözler. İçimizden fırtınalar esti ama Allah bildiğini yaptı. Peki çocuklarımızın bizim önümüzde kaderimizin sonucu olarak bulunmaları, yani çocuğun bizim üzerimizde kaderin sonucu olarak konmuş olması neyi, hangi noktayı gözümüze sokması gerekiyor? Ben filan tarihte trafik kazası geçirdiğimde, bu benim kaderimde vardı diye nasıl inanıyorsam ve ondan, o kazadan sonra maazallah filanca sakatlıkla ömrümün sonuna kadar yaşayacağız. Bir kere kaderimizde vardı, kaza geçirdik. Ondan sonra kolumuz koptu, bir kolla yaşıyoruz. Yahut da kazadan sonra filan arıza ile yaşıyoruz gibi. Nasıl inanıyorsak, Rabbim beni bundan sonra ömrümün bu senesinden sonra bu şekilde yaşamamı murad etti. Ne buyurduysa Rabbim öyledir zaten. Beni başka türlü yaratsa ne diyebilirdim diye nasıl bir teslimiyet gösteriyorsak, aynı şekilde kardeşler, çocuklarımızı ebeler önümüze koyduğunda, hanım şunu doğurdu, ben şunu doğurdum değil, Rabbim bunu verdi dediğimiz gün iyi bir başlangıç yaparız.